Klimamızı da açtığımıza göre araba sohbetlerine devam edebiliriz. Arkadaşlar selamlar. Çok güzel bir antrenman ve sonrasında koşu yaptım. Şu an araba sohbetleri videolarına devam etme kararı aldım. Bugünkü konuşacağımız konu aslında benim öncesinde çok böyle içsel huzursuzluk, bir anksiyete, gereksiz bir anksiyete yaşadığım durum vardı arkadaşlar. Ben bunu araştırdım ve bunun e, belirli başlı sebeplerinin olduğunu gördüm. İşte fazla kafein tüketimi olabilir. Ya ulan bu marinanın bu kısmı ralli alanına dönüyor. Şu kemeri de bağlayalım da ölmesin. Heh, telefon düşmedi. Marinanın bu kısmı ralli alanına dönüyor ya. Bir müsaade edin kardeşim ya. Müsaade edin. Ben böyle sabah uyandığımda sanki bir şey yapacakmışım da unutmuşum da. Bak her şeyi yapmışım he. Her şey dört dörtlük. Veya ben öyle zannediyorum. İçsel bir huzursuzluk, içsel bir anksiyete, geleceğe dair bir böyle karamsarlık birçoğumuzda var bu. Ben bunu arkadaşlar çözdüm. Nasıl çözdüm ondan bahsedeceğim. Şimdi anksiyete dediğimiz olayın oluşması için birden fazla duruma ihtiyaç var. Ben de en basitinden mesela her birimiz villada oturmak istiyoruz değil mi? Her birimiz, siz söyleyin, güzel bir arabaya sahip olmak istiyoruz veya onlardan örnek vermeyeyim. İşte dil öğrenmek istiyorsunuz, kilonuzu vermek istiyorsunuz ama hareket edemiyorsunuz. Ya bir tembelsiniz, malsınız amına koyayım. Anladınız mı? Bu yapabilecek potansiyelinin olması ve gerçekten hani gerçekten beyinsel olarak, bilinçaltısal olarak bir şeyleri değiştirmek istiyorsun, tamam mı? Six pack yapmak istiyorsun en basitine, her erkeğin isteklerinden bir tanesi yani, yalan söylemesin kimse, böyle zep, zıpkın gibi, Yunan tanrısı gibi bir fiziğe herkes, her erkek ister. Bunu nasıl yapacağını da biliyorsun. İşte sigara kullanıyorsan sigara, sigarayı bırakmalısın. Alkol kullanıyorsan bırakmalısın. Zararlı gıdalardan uzak durmalısın. Spora başlamalısın. Sabah koşu yapmalısın. Bunu spor yapmayan bile biliyor. Ama sen bunları bilirken gerçekten de vücudunu değiştirmek istiyorken belki şişmansın diye ciddiye alınmıyorsun. Kızlar sana bakmıyor. Yani bunu örnekleştirebiliriz çok fazla şekilde. Yapmıyorsan abi zaman içerisinde o sende bir huysuzluk, bir anksiyete, böyle bir garip bir his, duygu uyandırıyor. Şimdi vücudumuz ve beynimiz öyle bir organ ki o anksiyeteyi, gerginliği farklı yerlerle bağdaştırıyor. Yani o anksiyete inan sadece anksiyete olarak kalmıyor. Senin hayatındaki düşük enerji, özgüvensizlik, oluk olmadık yerde ufacık şeylere patlama, anladın mı? Bunların olmasına yardımcı oluyor. Peki bunu nasıl önleyebiliriz? Arkadaşlar minik minik kuralları var. Mesela ben normalde İngilizce çalış, çalış, İngilizcemi geliştirmek çok istiyorum. Neden geliştirmek istiyorum? Atıyorum Dubai'ye gittim, oraya buraya gittim. İş fırsatlarını kovalamak için. Veya kitap okumak istiyorum. Ne bileyim, TED gibi konuş kitabı var. Şu an yanımda yok. Onu okuyorum şu an. Peki bunları nasıl yaptım biliyor musunuz? Minik minik kuralı. Şimdi ilk öncelikle İngilizce öğrenme potansiyelim var. Finansal ve zaman özgürlüğüm var. Tembelim, yapmak istemiyorum. O da böyle sanki ben boş adammışım gibi hissettiriyordu. Ne yaptım biliyor musunuz? Duolingo'yu indirdim. İlk gün bir ders.
Kitap aldım elime. İlk gün bir sayfa. Okudum, kapattım. Ertesi gün oldu. Duolingo'dan bir ders daha yaptım. Sonrasında bir ders daha yapasım geldi. Kitabı da elime aldım. Bir sayfa okudum. İki sayfa, üç sayfa. Bak bir anda elli sayfa okumak veya bir anda günün bir saatini İngilizce çalışmak tamamen aptalca bir şey. Beyin bunu zaten anlamlandıramaz. Zaten sen özünde tembel bir insan olduğun için ve kendini değiştirme kararı aldığın için bir anda spora başladın, sabah erken uyandın, diyetini yüz seksen derece çevirdin, gittin, en ağır antrenmanı yaptın. Zaten bunu yapamayacaksın ve bir yerden sonra çok zor geleceği için yapmak istemeyeceksin. Belki yapmak isteyeceksin ama beyin yaptırtmayacak sana. Hani bir, bir, bir mazeret bulacaksın, bahane bulacaksın, yapmayacaksın, etmeyeceksin güzel kardeşim. O yüzden ne yapacaksın? Kilolu olan arkadaşlarımız veya para kazanmak isteyen arkadaşlarımız. Bir anda ben zengin olmalıyım, ne yapacağım, borsaya gireceğim, oraya buraya değil de abi aç bir ders izle. Bak borsa kanalı olduğun için bunu şöyle bir örnekleştirmek istiyorum. Biz bir yılda borsadan burkaç yapmayı mı hedefliyoruz? Hayır. Birçoğumuz elli beş altmış yaşına kadar çalışacak. Ben de dahil büyük ihtimalle. Ne yapacağız arkadaşlar? Borsa her zaman bizim için ek gelir olacağı için biz üç ayda borsayı öğrenme hevesinde olmamalıyız. Aç bir gün bir video izle borsayla ilgili. Teknik analiz, temel analiz, F V G nedir, order block nedir? Öğren. Günün on beş dakikasını ayır, öğren. Ya on beş dakikaya otuz bir çekmeyi ayırıyorsun ama ne yapacağız şimdi? Gerçekten bir şeyleri değiştirmek isteyen insan yüzde bir kuralını uygular. yüzde bir, yüzde bir, yüzde bir. Şimdi yüzde bir dediğim şey şu. Kendi gelişimine yüzde bir kattın ya. Ertesi gün de yüzde bir katacağın için o yüzde bir olmuyor aslında. yüzde bir nokta bir gibi bir şey oluyor. Yani her gün kendini aslında elli gün boyunca yüzde bir kattığını düşünürsek kendine yüzde elli katmış olmuyorsun. Kendine yüzde elliden daha fazla katmış oluyorsun. Çünkü yüzdelik muhabbeti bu, sizde malumunuz biliyorsunuzdur diye umuyorum. Sonrasında bir bakmışsın abi sen TradingView kullanmayı öğrenmişsin. Order block nedir öğrenmişsin. Killzone saatlerini öğrenmişsin. Hangi e, killzone saatinin volatilitesi daha yüksek öğrenmişsin Londra'da, New York'ta. Kendine bir setup belirlemiş ve en basitinden kendine bir rutin oluşturmuş oluyorsun. Bunları yapan bir insan anksiyete çekmez. Anksiyetesi bitmiştir. Neden? Anksiyete en başta dediğim gibi yapma potansiyeliniz var ama yapamadığınız tembelliğinizden veya bilinçaltınızdaki o mallık yüzüne oluşan bir duygu. Bok gibi bir duygu. Biliyorum onu. Fazla kafein kullanmak da bu arada anksiyeteyi tetikliyor. Haberiniz olsun. Ben de yok ama araştırmalar onu gösteriyor. Sürekli böyle beyin uyarıldığı için bir şey yapmalıydım da yapamadım. Böyle yapsam daha mı iyi olacak gibi duruyor. Bir şey yapmalıydım, bir şey etmeliydim hissi oluşturuyor. Halbuki ortada bir şey yok. Her şeyi yüzde yüz yapsan da bu oluşuyor. Güneşi şöyle alacağım arkadaşlar, kusura bakmayın. Hatta burayı hızlıca geçebiliriz. Sıkıntı yok. Neyse, her gün yüzde bir yapmaya başladığın vakitte artık kendine bir rutin ve özgüven geliştirmiş oluyorsun. O anksiyete de o şekilde gidecek. Tamam, güvenin bana. Ben nasıl yaptım? Normalde koşuları çok seviyordum, tamam mı? Yani koşuları sevmiyordum özünde. Ama Çıktım bir kilometre koştum. Sonra bir kilometre daha koştum. Şu an her gün dört kilometre koşuyorum. Marina'ya geliyorum, üşenmiyorum. Neden? Ben yapmam gerekeni yapayım da, işimi yapayım da, videomu çekeyim de, borsamı öğreneyim de, ne yapmam gerekiyorsa yapayım da, gerisi Rab, enerji. Allah kaderimize ne uygun gördüyse. Bu şekilde baktığınız vakitte arkadaşlar siz içsel huzura da ulaşırsınız. Frekansınız da farklılaşır. Farklı boyuta da geçersiniz. Yani size bak, anlatsam inanmayacaksınız ha. Bak ciddi söylüyorum. O imajine etmek, o siz söyleyin bir şey istemek, ne kadar isteme kuvvetiniz yüksekse hayat bir yerde belki o an değil ama sonrasında onu önünüze çıkartacak. Bak yaşadığım muhabbeti anlatacağım şimdi, size kafayı yiyeceksiniz. Marina'ya geldim, koşuyorum, tamam mı? Yerde bir tane anahtar buldum. Ah. Bu anahtarı hatırladınız mı? Buyurun. Bu anahtarı hatırladınız mı? Bir önceki videolarda ben e, anahtarlık sipariş ettim vesaire demiştim. Anahtarlık sipariş edin. Ne bileyim o Mercedes'i veya B M W'yi veya evi alamayacaksanız bile gidin emlakçıyla muhabbet edin, sohbet edin demiştim ya. Bir gün koşuyorum, bugün koşuyorum işte. Abi yerde bir anahtarlık gördüm, tamam mı? Ya normalde geçtim gittim. Lan merak ettim, neyin anahtarı bu acaba? Bir aldım elime Mercedes anahtarı. Ulan ben ne istiyordum? Yani ben kendimi inanmazsınız bak kafayı yiyeceksiniz amına koyayım. Siktir git diyeceksiniz belki de ama ben dört beş aydır bir imajine ediyorum. Bindiğim araba Mercedes S L altmış üç mesela. S L altmış üçe bayılırım. Kendimi onu sürerken hayal ediyorum. Sanki o zaten bende varmış gibi hay- hareket ediyorum, anladınız mı? Evren de bu psikolojiyi aslında size benimsetmeye çalışıyor. Tersten psikoloji. Yani aslında onu almak için uğraşma değil de o zaten sende varmış gibi hareket etmek. Milyonerler ne yapıyor? Sabah kalkıyor yedide. Gidiyor işine gücüne. Ya milyonermiş gibi adamlar milyoner olduğu için milyoner gibi hareket ediyor değil mi? Ama biz milyoner değiliz şu an. Ne yapmamız lazım? Milyonlarımız varmış gibi ciddi bir şekilde imajine etmemiz lazım. Abi bir baktım Mercedes anahtarı yerde. Onunu sikeyim dedi. Beynimden vuruldum. Lan dedim, evren bana mesaj mı gönderiyor acaba? Sonrasında şükür ettim. Kıssadan hisse. Ne anladıysanız anladınız siz. Ne yapıyorum çünkü? İstediğim bir şey var. Ona sahipmiş gibi davranıyorum. Ama alttan da o istediğim şey doğrultusunda her şeyimi veriyorum. Ozan Workout'a içerik üretiyorum. Ya ne gelirse yapıyorum ya elimden. O arabayı, evi veya istediğim şeyi almama imkanım yok. Neden? İçsel huzurum var. Anksiyetem yok. O anksiyete bok gibi his. Umarım yaşamazsınız. Mesela nasıl biliyor musunuz? Ya Y K S vardır. İyi bir puan alman gerekiyordur. Hesap vermen lazımdır ailene. Ama Y K S'ye çalışmıyorsundur. Geleceğe dair bir umutsuzluğun olur. Geleceğe dair bir böyle bakış açın karamsar olur. Ya ben ne yapacağım, ne edeceğim, çalışmadım. Ama o hı-, huzursuzluk olur. Ama sen her şeyi dört dörtlük yapıyorsan o içsel huzursuzluk ortadan kalkar kardeşim. Mutlu olursun. Hatta bir an önce ertesi gün olsun da Yeni bir işimi yapayım, gücümü yapayım kafasında olursun. Ben de şu an tamamen öyle. Yarın olsa da tekrar borsaya bakayım, ona buna bakayım, içerik üreteyim derdindeyim. Günlük ben size on tane de video çekerim ama algoritma o şekilde işlemiyor maalesef. Çalışkan olmalısın. Ne gerekiyorsa yapmalısın. Gerisine karışma. Gerisi ne yap biliyor musun? Tevekkül, dua edeceksin kardeşim. Ne istiyorsan iyi bir şekilde onu imajine edeceksin. Frekans. Her şey maddeden oluşuyor zannediyorsunuz değil mi? Ah, maddeden oluşuyor. Maddenin altında enerji var, frekans var. Nikola Tesla boşuna demiyor evrenin sırlarını çözen aslında bütün muhabbeti görür diye. Ya birazcık araştırın, anlayacaksınız o spiritüel mevzuyu. Bak frekansla, gerçekten ciddi bir frekansla, olumlamayla insanları kendinize çekersiniz. Şaka yapmıyorum ha. Fırsatları kendinize çekersiniz. Ve bir yıl sonrasında mesela bir günlük tutun, tamam mı? Deyin ki ama günlük oldum, yaptım kelimeleriyle yazın. Deyin ki sabah uyandım, atıyorum bir Ocak iki bin yirmi beş. Sabah uyandım, triplex villamın içerisinde kahvemi yudumladım. İşte sonrasında orta kattaki spor salonuma gittim falan filan. Sonrasında arabama bindim. Arabamın markası şu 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 model. Sonrasında gittim işime gücüme falan. Yaptım, ettim, var şu diye yazarsan bir yıl sonra, iki yıl sonra, üç yıl sonra o günlüğü oku. Sanki bir sihirbaz, bir değnek sana onu yapıştırmış gibi, her şey olmuş gibi çok şaşıracaksın. Bak Reynmen'in bir röportajında da böyle olmuştu. Bende de böyle olmuştu. Benim iki bin yirmi birdeki günlüklerime baktım. Diyorum ki home gym'im olsun diyorum. Bir kiraya çıkayım diyorum. Tamam mı? Kiraya çıkıyorum ve alakasız bir şekilde bir ho, yani gym istasyon üreten firma bana sponsor oluyor. Benim evimde home gym oluyor. Abi çok şaşırtıcı amına koyayım ya. Ya rüyada yaşıyor gibiyiz aslında. Yemin ederim size. Herkesin kalbine göre. Ya şöyle söyleyeyim. Belki şu an istediğimiz şeyler bir anda olmuyor istediğimiz zaman. Neden? Enerji, Rab, artık hangi dine inanıyorsanız sizin o şey için yeteri kadar çabalamadığınızı belki görüyor yani. Daha çabalaman lazım diye düşünüyor. Ya şöyle söyleyeyim, bir tane söz vardı, kim söyle bilmiyorum. Atıyorum üç yıl sonra günlük beş bin dolar kazanacak seviyeye geleceğini bilsen şu an yaptığın işte ne kadar hırslı çalışırdın. Ha, hepimiz at gibi çalışırdık la. Günün yirmi dört yirmi beş saatini heba ederdik değil mi? Aynen bu mentaliteyle çalışmamız lazım. Olay bu. Bunu benimseyen adam kazanır. Trilyoner olur. Velhasıl kelam. Sosyal medya konusuna da değinmek istiyorum. Bu aralar Borsa Workout'u gerçekten çok seviyorum. Çünkü aynı kafa yapısındaki insanlarla birlikte olmak güzel. Ozan Workouts veya o diğer fitness influencer tayfa Instagram, TikTok boku yemiş beyler, haberiniz olsun. iki bin yirmi birdeki o öğretici videoların ön plana çıkma mevzusu kalkmış gitmiş. Amına koyayım, bomboş ilgi içeriği, ne bileyim saçma sapan spor bilgileri veren kişiler ünlü oluyor. Anlamadım ki ben. Skip atmışlar orayı. O yüzden Borsa Workout'a şey yapacağım ben tamamen. İlgi odağımı buraya vereceğim.
Adam doğru ya, çok boktan bilgi vererek milyon takipçileri oluyor sporcular. Bilmiyorum. Garip yani. Ben ben öyle bir insan değilim. Ben ne yapıyorsam yapmaya devam edeceğim. Beni izleyen kapar bir şey. üç yüz bin beş yüz bin takipçi olup da yani neyse o konulara girmeyeceğim. Kimseyi de hor görmeyeceğim. Herkesin kalbine göre. Belki de ben onlara hırslandığım için Ozan Workout tarafı büyümüyor. O da olabilir bak. Her şeyi akışına bırakmak lazım. <sighs> Bu, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Yapmanız gerekeni yapın. İsteğiniz doğrultusunda çalışın. Zaten fırsat gelecek size. Bak yemin ederim belki şu an yaptığınız işle de ilgili olmayabilir. Bambaşka bir iş gelecek. Bambaşka bir şey yapacaksın belki. Galerici olacaksın. Bir insan gelecek seninle tanışacak, bir iş fikri sun. Ya inan bilemeyiz. Hayat dediğimiz şey de budur. Hadi görüşürüz.